Möhtərəm Prezident, Cənab Ali Başkomandan, Azərbaycan Respublikası Dövlət Bayrağı Laçın şəhərində dalğalanmaqdadır. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan, Qarabağ!
Milli Savunma Bakanlığı ile Rusya Savunma Bakanlığı arasında devam eden detay görüşmeler tamamlandı. Türk askeri, Azerbaycan'a en kısa sürede gidecek. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki ateşkesin uygulanmasını gözetmek ve denetlemek amacıyla, on bir Kasım'da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu arasında video telekonferans yöntemiyle mutabakat zaptı imzalanmıştı. Türk-Rus Ortak Merkezi'nin kuruluş ve görev esaslarına ilişkin teknik detaylara yönelik görüşmeler tamamlanarak mutabakat imzalandı. Merkezin en kısa sürede faaliyete geçirilmesi için gerekli çalışmaların sürdürüldüğü kaydedildi. Ermenistan'ı mağlup ederek büyük bir zafer ilan eden Azerbaycan'ın kazanımları bölgedeki dengeleri değiştirecek. Dağlık Karabağ'ı kurtarma harekatında Ermenistan'ı kırk dört günde bozguna uğratan Azerbaycan, artık Türkiye sınırındaki Nahçıvan'la doğrudan bağlantı sağlayacak. Türkiye ile Orta Asya arasındaki ticaretin rotasının değişme ihtimali, ayrıca Azerbaycan'dan daha ucuza alınabilecek doğal gaz İran'da paniğe yol açtı. İslami Devrim Muhafızları ile yakından ilişkili muhafazakar Maşrek gazetesinde çıkan analiz, değişen dengeleri net şekilde ortaya koydu. İran'da yayın yapan muhafazakar Maşrek internet sitesi yaptığı değerlendirme ve tahminlerde, Azerbaycan Nahçıvan'a İran üzerinden gönderdiği gazın yüzde on beşini İran'a komisyon olarak verdiği belirtildi. İran, Türkiye ile bin dokuz yüz doksan altıda bir gaz satış anlaşması imzaladı. Bu anlaşma nedeniyle Türkiye yıllardır İran'dan pahalı gaz alıyordu. Türkiye İran'a bin metreküp başına dört yüz doksan dolar öderken Azerbaycan gazını üç yüz otuz beş dolara alabilir. Gelecekte bu koridor üzerinden Azerbaycan'dan Türkiye'ye bir gaz hattı döşenirse İran'ın gaz kaybı büyük olabilir. Türkmenistan'dan başlayıp İran üzerinden Türkiye'ye gitmesi planlanan boru hattı projesi iki bin on yedide maddi anlaşmazlıklar nedeniyle dondurulmuştu. Türkmenistan artık bu gazı Azerbaycan üzerinden de Türkiye'ye ulaştırabilir. İran'ın Ermenistan'a yönelik boru hattının önemi de azaldı. A B D destekli Trans-Hazar boru hattı projesi tekrar gündeme gelebilir. Türkmenistan'ın başkenti Türkmenbaşı'ndan Azerbaycan'a uzanacak bu boru hattı, Azerbaycan-Gürcistan-Türkiye arasındaki mevcut boru hatları üzerinden Avrupa'ya ulaştırılabilir. İran'dan Avrupa'ya gaz taşıması planlanan boru hattı projesinin önünde daha fazla engel oluşacak. Gazetede ayrıca Türkiye'nin Güney Kafkasya'da büyüyen rolü ve Rus barış gücünün bölgede konuşlanması İran için alarm zillerini çaldıran diğer nedenler olarak sıralandı.
Rusya'yı partneri olarak gören İran bu ikinci olgudan daha az endişe duysa da Tahran'ın Kafkasya'da artan Türk etkisini kabullenmesi kolay değil. Azerbaycan ordusunun Karabağ'ı kurtarma harekatı sırasında kullandığı taktikler, Ukrayna ordusunun yürüttüğü büyük çaplı askeri tatbikatlarda denendi. Ukrayna ordusu, insansız hava araçlarıyla düşman hava savunma sistemlerinin yerini tespit edip, daha sonra saldırı konumuna geçerek sistemleri yok etti. Ukrayna ordusu, Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki harekattaki deneyiminden faydalanarak burada kullanılan taktikleri, Donbas'taki ayrılıkçılara karşı kullanacak. Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı ve diğer güçlerle etkileşim halinde insansız hava araçlarının kullanılması da dahil olmak üzere olası askeri harekatlara hazırlık yapıyor. Ukrayna ordusu, tatbikatlarda Turan taktiğini de deneyerek, ayrıca ayrıkçılara karşı uygulamayı planlıyor.